42 saniye içinde 14 çığlık duyuldu. Çığlıkların sıklığı ve titizliği nedeniyle bıçaklı kapkaççı olduğunu düşünüyorum.
Bilemiyorum. Ben kontrolden çıkmış okul otobüsü diye düşündüm.
Kaybeden gazoz ısmarlar.
Sen gazoz içmezsin. Hatta hiçbir şey içemezsin.
Her şeyin eğlencesini kaçırıyorsun. Ben sevilmek isteyen aşırı büyük bir goril diyorum.
Bense sıradan bir yol kavgası diyorum. Ha, bunu tahmin etmemiştim.
Bulacağız diye kendimizi parçalamayalım. Sonuçta bunu o yapmak istiyor.
Peki ama eminim bunu öngörememiştir. Hadi turbo! Güç! Ama ben güç demiştim.
Emin misin? Ben turbo dalış dedin sanmıştım.
Dalış mı? Neden dalış diyeyim ki? Kesinlikle turbo güç demiştim.
Ben turbo dalış dediğini duydum.
İyi de şu an caddedeyiz. Neden dalış demiş olayım ki?
Bence de çok saçmaydı. Neden dalış dedin anlamadım.
Steel! Hadi turbo! Güç! Artık saymaya başlasak mı?
Evet, eğer bire kadar sayacaksan. Neyse ki bu iş bitti.
Bitti mi?
Etraf epey sessiz görünüyor.
Aa, neden kapağı açtık ki? Ha? Bu çatlağı da geçen hafta yakalamadık mı biz? Hatta ondan önceki haftada. Yani yakaladıklarımız aynı değil ama
Ama arada benzerlikler var. Evet, haklısın.
bir işler dönüyor. Ama acaba ne dönüyor? Hadi turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz.
Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
Gizli hayran.
Merhaba, Molly'e bir çiçek var.
Doğru yere geldiğinden emin misin?
Burası Molly McGrath'in evi, öyle değil mi?
Çiçekler anneme mi gelmiş?
Nedir bu? Sevgili Molly'me, bir gün sen benim hayatımı değiştirdin. Yakında ben de senin hayatını değiştirmeyi umuyorum. Sevgilerimle gizli hayranın.
Heh.
Oo, bizim Bayan Molly'e bakın hele. Demek gizli bir hayranın varmış.
Ah, saçmalama lütfen.
Evet Steel, saçmalama lütfen.
Nesi saçma ki? Annen zeki, güzel ve bana kalırsa oldukça da alımlı biri. Ve daha da önemlisi hayatında kimse yok.
Steel.
Max, eminim bir hata olmuştur. Ama tabii hiç belli de olmaz. Stil'in dediği gibi alımlıyımdır.
Anneler alımlı olamaz anne.
Çekici desem daha mı iyiydi?
Seni duyamıyorum.
Yoksa cazibeli mi, yoksa hoş hatun mu?
Kesin şunu. Yardım ettiğin için teşekkür ederim Berto.
Hiç dert değil. Son birkaç haftadır yakaladığınız şu çirkin şeylerden DNA örnekleri toplamıştım zaten. Ne bulduğuma bir baksana. Adamların hepsi sıradan insanlarmış. Ta ki bir virüs onlara bulaşıncaya kadar.
Virüs mü?
Evet ama işin tuhafı virüslerin her biri biraz farklı. Bu yüzden de çirkin tiplerin hepsi farklı.
Yani bu virüs gelişiyor mu?
Evet, öyle görünüyor.
Gelişip ne olacak ve neden?
Biraz sakin ol. Bu işler biraz zaman alıyor ama bir şekilde öğreneceğim.
Merhaba beyler, nasıl gidiyor?
Gizemler, mutantlar ve kargaşa bilirsin her zamanki gibi.
Anlıyorum. Ha, bu arada Berto, jet uçağımdaki arka iticiyi onardığın için teşekkür ederim. Hiç sorun çıkarmıyor.
Hiç dert değil Jefferson.
Görüşürüz beyler. Ve Max. Annene benden selam söyle. Tamam mı?
Jefferson, bu da ne demek oluyor böyle?
Ne demek oluyor?
Annene benden selam söyle filan. Ne demek bu?
Anneni gördüğünde benden selam söyle demek.
Aha. Demek ki sendin.
Ne bendim?
Ha, Max.
Anlamamış gibi yapma. O çiçekleri sen gönderdin.
Bak Max lütfen.
Sana bir haberim var Jefferson. Annem çiçeklerden hoşlanmaz, tamam mı? Ayrıca hiç sorun çıkarmadan uçan jet uçağınla da ilgilendiğini hiç sanmıyorum. Tamam mı? Ha? Anladın mı?
Ah! Ah! Ah!
Uh-oh.
Max, sen kardeşim sayılırsın ve senin için her şeyi yaparım. Ama bir daha bana öyle dokunacak olursan yerleri yüzünle paspaslarım, bilmiş ol. Anlaştık mı?
<laughs> Elbette anlaştık.
Ve bana bir mısır borçlusun.
Evet. Sanırım annemin gizli bir hayranı olması beni tahmin ettiğimden çok daha fazla etkiledi.
Hadi canım.
Aa. Aa! <coughs> Ha?
Oh. <laughs> Fazla yakınız.
Günaydın anne. Hmm. Anne? Ha?
Kahvaltın hazır hayatım.
Bu tam olarak ne ki?
Aa, dünden kalanlardan yaptım.
Evet, dünden kalan kimyasal atıklardan yaptığın çok belli.
Sen iyi misin anne?
Elbette Max, ben çok iyiyim.
Dur dur.
Bana nasıl dokunursun? Aa!
Anne sakin ol. Benim işte. Oğlun Max.
Oh, az önce ne oldu bana? Ah, bunu ben mi yaptım? Ne kadar da sakarım.
Ha? Anne aslında sen gidip biraz uzan istersen.
Ah, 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 evet, evet, sanırım daha iyi olur.
Anne sen iyi misin?
Gayet iyiyim hayatım.
Annen sabahları pek huysuz oluyor, değil mi?
Bir terslik var. Onu daha önce hiç böyle görmedim.
Heyecan insanı tuhaflaştırır elbet.
Ah.
Ne var? Şaka yaptım.
Ha?
Ha?
Anne! Annem kendinde değil.
Bence peşinden gitmeliyiz.
Hadi canım. <laughs> Tüh. Nereye gidiyor sence?
Bilmiyorum ama inanılmaz hızlı gidiyor.
Bu kadar yeter. Aile toplantısı zamanı. Oo!
Anne, neler oluyor böyle? Sen ne yapıyorsun?
Şu anne de kim oluyor? Benim tek sahibim var.
Ha?
Ben de bugün gördüğüm en iğrenç şey kahvaltı sanıyordum.
Beni durduramazsın.
Bundan emin misin? Ha? Ha?
Sanırım epey emin.
Ha? Bu da ne böyle? Bu annemden mi çıktı yani?
Bilemiyorum ama işini bir an önce bitirelim derim.
Ha? Ha? Ha?
Hı? Ne?
Ha? Hayır. Ha?
Aa! Efendim ne? Hmm.
Hadi turbo. Hız.
Bana mı öyle geliyor yoksa bu canavar birine mi benziyor?
Şu anda bu şeyi aklamakla meşgulüm Steel. Hey sen. Hadi turbo. Güç.
İğrenç.
Çabuk annem. Hadi turbo. Uçuş. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Ama gitmiş işte. Entek arıyor.
Max, virüsün nasıl bir şey olduğunu çözdüm.
Virüsü boş ver şimdi Berto. Daha büyük dertlerimiz var. Annem resmen çıldırdı.
Ne? Nasıl yani? Nasıl?
Yani az önce Steel ve benim üzerime sıvı bir canavar fırlattı.
Buraya gelsen iyi olur bence.
Ha. Hmm.
Evet, daha önce bulduğumuz o virüsü biraz inceledim ve hoş olmayan bir şey buldum. Virüs insan yapımı. Daha önceleri yakaladığın adamların hepsine bilerek virüs bulaştırılmış. Virüs biri onu değiştirdiği için değişiyordu. Amacı virüsü istediği kıvama getirebilmekmiş. Ve Max, biliyor musun bu virüs hava yoluyla bulaşıyor. Pek çok şeyden bulaşabilir. Parfümden, oda spreyinden ya da
Ya da çiçeklerden.
annene gönderilen çiçek gibi.
Neden biri anneme zarar vermek istesin?
İntikam. Max, sana şu canavar fazla tanıdık görünüyor dememiş miydim?
O çiçeklerde bir tuhaflık olduğunu anlamıştım zaten. Tokson.
İşte geldim sahip.
Evet, geldiniz Bayan McGrath. Talimatlarıma uyabildiğiniz için çok mutluyum. Sonuçta talimatların devamı gelecek. Notumda da söylediğim gibi trans insan endüstrisinden beni kovduğunuz gün hayatımı değiştirdiniz.
Ve biz de sizinkini değiştireceğiz.
Bizi Molly'yi son gördüğün yere götür Max. Biz onu buluruz.
Ve Toxzon'u o kirli delikten çıktığına da pişman edeceğiz.
Hata istemiyorum millet. Olay kişiselleşti.
Her şey sizinle başladı Bayan McGrath. Trans insan endüstrilerindeki o günden sonra şimdi olduğum kişi olmakla kalmadım. O çekilmez Max Steel'le de tanıştım. Anlamıyor musunuz? Çektiğim onca acıyı düşünün. Bütün o aşağılanmaları hepsi senin suçun. Evet, kendini affettirmek için de bana katılmak kadar doğal ne olabilir ki zaten?
Sanırım bize katılmak demek istedin patron.
Aynen öyle Fişi. Artık yeni bir suç ortağımız var. Ve ortağımızın ismi de Toxiana. <laughs>
Evet burası. Annem işte tam da burada ortadan kayboldu.
Bakır Kanyon şehir planlarına bakıyorum. Hemen altımızda büyük bir yeraltı atık kanalı var.
Tam da Toxzon'a göre bir yer.
Biraz ileride de bir drenaj bacası var.
İçeri oradan girmiş olmalı. Aa, ne oluyor?
Maxi! Bu ne tesadüf? Biz de senden bahsediyor.
Anne!
Dikkatli ol Max. Toxzon Molly'nin annen olduğunu bilmiyor.
Görüyorum ki yeni asistanıma hayran kaldın. Dur da sizi tanıştırayım. Toxiana, Max Steel. Max Steel, Toxiana. Ve sonunda tanışma faslı bittiğine göre Max'i yok et! Hepinizin işini bitireceğim entek askerleri.
Toxzon'un tüm güçleri onda da var.
Evet, ben de fark ettim.
Pekala, planımız nedir?
Kaçmak. O benim annem. Ona karşı savaşamam ki.
Ne yazık ki o böyle düşünmüyor.
Berto, duyuyor musun?
Ne oldu Max?
Annem o virüs yüzünden mi böyle davranıyor?
Korkarım evet. Toxzon formülü mükemmelleştirmiş. Bu formül sıradan insanları onun gibi yapıyor Max.
Bir dakika. Annem sonsuza dek böyle mi kalacak diyorsun yani?
Hayır. Toxzon'un aksine annen kimyasal bir değişim geçirdi. Yani bir virüse maruz kaldı. Bu tedavi edilebilir ama bu panzehir ve antikorların doğru bileşimini bulman maalesef birkaç hafta sürebilir.
Ama birkaç haftamız yok ki.
Tabii bir başka yolu daha olabilir. Şunu bil ki verilere göre virüs vücudu ele geçirse de zihni tam olarak etkisi altına alamıyor. Bu biraz zaman alıyor.
Yok olacaksın Max Steel.
Nedense buna inanmadım.
Annen yeterli duygusal etkiyi yaratacak bir olay yaşarsa eski haline dönmesi de olası tabii. Yani zihinsel olarak.
Duygusal bir etki mi? Ne mesela?
Ah, şu an biraz meşgulüm. Sonra görüşürüz.
Ha! İşte böyle yanacaksın seni hurda parçası.
Yanma kelimesine vurgu yapalım.
Ah, Cytro bu kadar güçlü olmak zorunda mı?
Arkadaşlarımızı hava entekle biraz gezdirmeye ne dersin?
O zaman herkes bilsin.
Partiyi bozmaya gelenler var.
Eğer onlardan kurtulamazsak asıl bozulan biz olacağız.
Söylemesi kolay tabii.
O zaman düşün.
Anlayamadım komutanım.
Jet uçaklarla dalın ve denizaltı moduna geçin hemen.
Bu Toxzon'u nasıl yok edecek?
Siz söylediğimi yapın.
Komutanı duydun Cat. Hadi suya dalalım.
Bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Manzarayı değiştirmenin zamanı geldi.
Max, anneni duygusal olarak nasıl etkileyebileceğimizi buldum.
Steel, umarım bu gizli hayranı ile ilgili yeni bir şaka değildir.
Hayır, çaremiz sensin.
Ne? Anlayamadım.
Kahvaltıyı hatırla. Annen transtaydı ama birbirinizin gözlerinin içine baktığı anda kendine geliverdi. Belki de bu kadar basittir. Yani sevdiği birinin yüzünü görmesi yeter.
Denemekten zarar gelmez. Özellikle de etrafta bunu görecek kimse yokken. Dur! Ama durmayacak. Değil mi?
Etrafta birileri yok mu demiştin? Max! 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 Uyansana! Max uyan. Hadi ama Max, uyansana! Max!
Şapşallar! Birazcık suyun sizi kurtarabileceğini mi düşündünüz?
Herhangi bir su değil. Bu tuzlu su.
Ha? Ama bu mümkün değil.
Yeterince tuzlu su toksik bakterileri yok edebilir.
Tabii ya. Hipertonik olduğu için de bakteri moleküllerini yok eder.
Ha, bayağı mantıklı.
Güçlerim işe yaramıyor.
Seni şaşkın. Sen bilim insanı değil misin? Bunu bilmeliydin.
Anne, anne lütfen. Bak benim. Anne yapma. Aa, hayır.
Max.
Steve! Hadi turbo. Güç. Ah. İşte yakaladım. İyi misin anne?
Max? Aa, ben neden böyle giyindim?
Gizli hayranınla ilk görüşmen olduğu için diyelim istersen.
Ve umarım sonuncusu olur.
Ah.
Daha iyi misiniz Bayan Molly?
Çok daha iyiyim Bertu. Teşekkürler.
Bu antivirüs toksonun formülünü tamamen geri çevirecek. Ve tabii bunu bir daha denerse de biz hazır olacağız.
Neyse ki bu hiç olmayacak.
Sonarımız okyanusun dibini boyladığını gösterdi. Kimse orada hayatta kalamaz. Kesin gitti.
Ve ardında sadece bu kaldı. <laughs>
Kabul et Max. Şimdi anneme o çiçekleri gönderen keşke Jefferson olsaydı diyorsundur.
<laughs> Sana öyle davrandığım için özür dilerim. Sanırım içten içe birinin babamın yerini almasını istemedim.
Max, babanın her zaman kalbimde çok özel bir yeri olacak.
Biliyorum anne.
Molly'e bir çiçek geldi.
Ha? Pekala, bu sefer hanginiz gönderdi?
<laughs> Bana hala bir mısır borcu var, unutma.
<laughs>
<laughs>